Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Ters Maske vs Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bir yerden hemen gelecektir arkadaşlar. Bu bölümde çok efsane bir şey yapacağız. Bu bölümde evcil hayvan satın alacağız arkadaşlar. Bir tane pet shop açılmış. Hemen arka tarafa doğru gidelim. Tarlayı toplayacağız. Birazcık daha korumalı Steve'den alacağız. Korumalı Steve mi? Koruma Steve. <laughs> Ay dur. Vallahi bir anda böyle hızlı hızlı hareket ediyorlar arkadaşlar. Beni korkutuyorlar gerçekten. İnanılmaz derecede korkuyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi Pet Shop Mülayim diye birisi gelmiş arkadaşlar. Burada bir tane kurtçuk var. Kurtçuk gel gel. Kurtçuk değil de aslında buna karışmamam lazımdı. Pet Shop Mülayim ne satıyormuş? Hemen bakalım arkadaşlar. 64 liraya evcil kurt satıyormuş. Fiyatı biraz pahalı ama arkadaşlar bunun bir özelliği var. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi zırhları var. Deri koruma zırhı var. Altın koruma zırhı var. Demir koruma zırhı var. Elmas koruma zırhı var. Bir de arkadaşlar netherite koruma zırhı var. Bunlardan bir tanesini alacağız. Tabii ki ben netherite almak istiyorum. İnşallah paramız yeter çünkü tarlayla uğraşacağız. Ayrıca şöyle bir şey, 64 lira çok pahalı ama bir tane kurtumuz olsun. İsmini ne koyalım? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda kurtumuzun ismi ne olsun? Hangi yorum daha da fazla like alırsa onu yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen tarlamızın yanına doğru gidelim. Tarladan birazcık bal kabağı toplayacağız. Bu bal kabakları çok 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 para ediyor arkadaşlar. Toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Elmas vesaire satmak <laughs> istemiyorum artık. O yüzden arkadaşlar aklımdaki bir düşünce de şöyle diyor. Git diyor, tamam mı? Karpuz tarlasını kaldır, buraya da şey ekliyor ya, bal kabağı ekliyor da. Yani şimdi kim onunla uğraşacak? Ve ayrıyetten karpuzun fiyatı düşer, bal kabağının fiyatı yükselirse ne olacak? Yani o da var arkadaşlar. Ve benim eşyalarım kırılmak üzere. Bu eşyaları nasıl <laughs> tamir edeceğim onu da bilmiyorum. Neyse bir dakika, ben bunları kırpmadım mı ya? Kırptım galiba değil mi? Kırpılmış değil mi? Evet kırpılmış, tamam. Kırpılmamış zannettim ya. Bir anda böyle envanterime stacklenmeyince birazcık korktum. Tekrardan koyup tekrar kırmak gerekiyor. O da benim baltamın canını götürüyor arkadaşlar. Kaç liramız olur buradan? Ya bir 50-60 lira çıkar. Tarlanın diğer taraflarında da arkadaşlar ekinlerimiz var. Onları da topladığımızda yeterince paramız olacaktır kesinlikle. Hemen hızlı bir şekilde bu karpuzları da toplayalım. Karpuzlar bayağı fazla para kazandırıyordu. Tam biz karpuzu ektik. Güzelinden böyle para kazanacağız dedik. Kadir abi yine fiyatlarla oynadı. Allah'tan bal kabağını fark etmedi arkadaşlar. Oyulmuş diye mi bu kadar çok fazla para kazandırıyor bilmiyorum ama inşallah fiyatı değişmez. Çünkü tek kazanabildiğimiz şey o kaldı. Bence karpuz daha da hızlı büyüyor. Baksanıza karpuz büyüdü ama buradaki bal kabakları daha büyümedi. Bakın arkadaşlar hiç dikkat etmedim ona ama gerçekten karpuzun da bir faydası olabilir bize. Patatesten çok kazanacağız herhalde ya. Bilmiyorum, patates çok bereketli geldi. 4 tane geliyor arkadaşlar bir tanesinden neredeyse. Bazenleri 5 tane geliyor ama arada zehirli patates çıkıyor. Ben onu anlamadım ya. Zehirli patatesleri engellemenin bir yolunu bulamadım arkadaşlar. O her türlü çıkacak. Bakalım çıkmış mı? Arkadaşlar 2 tane çıkmış bu sefer. <laughs> Yapacak bir şey yok. Daha da fazla çıkmasından iyidir. 2 tane iyi arkadaşlar. Kadir abi selamünaleyküm. Bakalım fiyatlarla oynamış mısın? Oynamamışsın, iyi. Bu sefer de yine normal.
Düzgün bir fiyattan sattık da. Yani normali bu değil ama neyse. Neyse, normali bu değil şimdilik. Senden alışverişimizi yapalım. Çünkü maden, bir dakika sakin ol. Bak bir anda gelmeye başladı, korktum ya. Maden yapacak zamanımız yok. Ama bir gün çok fazla maden yapacağım. Sana birazcık para kazandırmayacağım. Sen birazcık akıllan. Hemen buradaki bal kabaklarımızı satalım. Bence yeterince topladık. Bir tanesi 64 lira yapıyordu. Zaten netherite zırhı ne kadardı tam emin değilim de. Bak bak bak, mülayimin yanında hemen toplaşmışlar. Bir şeyler bir şeyler fısıldıyorsunuz. Bak fiyatları yükselttirmeyin. Gerçekten bak diretmeyin adama, bırakın fiyatlar normal kalsın. Bir tane evcil kurttan aldım. Sonrasında bir tane de netherite koruma zırhı alıyorum arkadaşlar. Evet, <laughs> 2 liramız kaldı. <laughs> Vallahi 2 liramız kaldı. 2 lirayla da arkadaşlar <laughs> yapacak bir şey yok. Bir tane ekmek alırız veyahut da biftek alırız. Şimdi bir dakika, bu evcil kurtu evcilleştirmek lazım. Bu ne kadar evcil bilmiyorum ama bizim kemiklerimiz vardı burada. Kemiklerimiz hangi sandıktaydı? Aa, bu sandıktaymış. Tamam. 2 tane yeterli olur mu? Bence yeterli olur herhalde diyeceğim de bir dakika. Bir dakika, bizim yeterince kemiğimiz yok mu? Aa, kemik de lazım. Vallahi kemik de lazım. Ben ne yapacağım kemiksiz? Ya ben bunu evcilleştiremezsem? Eyvah! Ne olacak şimdi? Burada bir tane sandığımız vardı arkadaşlar. İnşallah onun içinde kemik vardır. Hemen bakalım arkadaşlar. 12 tane kemik varmış. Çok güzel, çok güzel. Buradaki evcil kurtu spawn ediyorum. Sonrasında bunun ismi evcil kurt ama bunun ismini değiştireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Gel buraya kuçu kuçu. Aa, bir tane yetiyormuş. Bir tane yetiyormuş. Sana bunu giydirebilir miyim? Giy bakalım. Oo, şuna bakın. Şuna bakın, bu ne böyle? Geri alabiliyorum. Gel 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 gel. Yürü bakalım. Senin üzerine binebiliyor mu? Ha, binemiyormuş. O kadar da değil ya. Gel bakalım. Vallahi var ya, çok efsane olmadı mı arkadaşlar? Gerçekten mükemmel. Senin ismin artık yorumlarda birisi <laughs> söyleyecek yani. Şimdi ismini koyamayacağız arkadaşlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın dediğim gibi. Hem bu arada aşağı inmişken yorum yazıyorsunuz ya. Bir de like atın, bir de abone olun arkadaşlar. Gerçekten bu aralar çok az like sayısı geliyor. Ayrıyetten abone sayısı da az geliyor. Niye abone olmuyorsunuz? Neden like atmıyorsunuz? Neden yorum? <laughs> Bir dakika, like ve yorum demişken envanterimde bir tane yumurta var. Bu yumurtayla arkadaşlar ne yapıyoruz? Like ve yorum anlaşması yapıyoruz. Eğer yani bu da olmazsa like attıramam ben size. Hemen bir dakika. 3, 2, 1. Ben bu yumurtadan civciv çıkartırsam bu dediklerimi yapıyorsunuz. 3, 2, 1. Ya çıkmıyor artık. Neden? Neden? Neden kurtçuk? Bütün şansımızı yediler. Vallahi yediler. Neyse tamam, şimdi kurtumuzu aldık. Ben birazcık ağaç toplayacağım. Ağaç toplamadaki sebebimiz ise şu. Arkadaşlar ağaçları çok efsane şekilde eşyalara dönüştüreceğiz. Ağaç satılmıyor. Yani ağaç satılmıyor derken köylüler bize ağaç satmıyor. O yüzden böyle beleş beleş toplayabiliriz. Eğer satsalardı satın almak zorunda kalacaktık. En azından arkadaşlar buna müsaade ediyorlar. Zaten yanda yanıma gelme. Sakın saldırma ona oğlum. Saldırma ona oğlum. Sakin ol. Sakin ol, tamam mı? Ona saldırma, yazık günah. Şimdi direkt koyunun yanına gitti. Koyuna saldıracaktı. Acaba ne kadar dayanıklı olacak kurdumuz bilmiyorum ama inşallah o canavarlar falan gelmez. Kurtumu öldürmelerini istemiyorum gerçekten. Ölürse çok üzülürüm. Evcil hayvan arkadaşlar. Onun da bir canı var. O yüzden onun başına bir şey gelsin istemiyorum. Şimdi bir dakika, neredesin? Bak sakın saldırma. Tam saldır oğlum, tut. Evet, saldıracak bir şey bırakmadık adama. <laughs> Dur dur, sakin ol. Aa, etimi yedi lan. Lan ben buna çok para verdim.
Otur bakayım sen burada. Sen burada uslu uslu otur. Ben birazcık daha ağaç toplayayım. Vallahi eti yanlışlıkla verdim ya. Buna çiğ et vermek <laughs> lazım. Pişmiş et olmasın. Gerçekten arkadaşlar çok fazla et yerse ben bunu yemek yetiştiremem. Gel bakalım sen. Hadi yürü gidiyoruz. Gel. Gidiyoruz hadi gel. Çabuk. Yanıma ışınlandı ya. Nasıl bir köpek bu? Şimdi bir dakika. Burada bir tane crafting table'ımız vardı. Arkadaşlar ben birkaç tane çubuk yapacağım. Bu çubuklardan şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bakın çok efsane bir şey. Bunlardan eşyalar falan yapacağız. Bu ağacın kabuğu arkadaşlar kaplama için vesaire kullanabiliyoruz. Tamam, bu kadar yeterli olur bence. Şimdi ilk önce birkaç tane daha ben bunları tahtaya çevireyim. Bir tane sandalye yapalım. Sandalye böyle mi yapılıyordu? Evet, sandalye böyle yapılıyordu arkadaşlar. Hemen evin dışına mı içine mi koysam diye düşünüyorum ama bir dakika bakalım. Bence burada güzel durur. Aynen. Şu an şöyle dursun. <laughs> Buraya da böyle güzel bir şeyler yaparız. Bir tane dışarıda duracak arkadaşlar. Yorulduğumda ben burada dinleneyim. Sonrasında bir tane de nerede dursun? Bilmiyorum. Nerede duracağını bilmiyorum ama tamam, bu da burada dursun. Belki misafir falan gelir arkadaşlar. Çay kahve içeriz. Sandalyeleri yaptıktan sonra birkaç tane masa yapalım arkadaşlar. Burada meşe çitlerimiz var. Ben bunlardan birkaç tanesini alsam nasıl olur? <laughs> Yani yapmaya üşendim arkadaşlar. Gerçekten üşendim. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyoruz. Benim crafting table'ım nerede? Ya ben crafting table'ı evin yakınına taşıyayım. Ben burada niye craftlıyorum ki? Ver bakalım bunu. Evde güzel bir yere bırakalım. Bence crafting table burada dursun. Yani craftları vesaire burada yaparız. Şöyle güzelinden bir masa yapacağız arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz masa çok güzel. Bunu ilk defa yaptım. Nasıl duracak merak ediyorum. Oo, güzel durdu ha. Vallahi güzel durdu. Burada yemek vesaire yiyebiliriz kurtçuk. Sonrasında aklıma bir şey gelmişti ya. Mail kutusu yapacaktık. Nasıl yapılıyordu bu? Yine çit mi lazımdı? Arkadaşlar galiba şöyle bir şey yapıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu değişik bir tane çit yapılıyordu böyle, değil mi? Tamam, bir tane yeterli olur. Çok fazla yapmayalım. Sonrasında bir tane sandık gerekiyordu. Sandığı yaptıktan sonra bunları şöyle bıraktığımızda mail kutusu oluyordu değil mi? Aynen. Şu an oldu, bakın elimizde duruyor. Görmüş olduğunuz gibi baya güzel. Meşe odunundan yaptım. Ben bunu buraya bıraksam nasıl olur? Bir dakika. Tam şöyle dursun. Bakayım. Tüh be, mail gelmemiş ya. Ters maskenin mail kutusu. Bence bu güzel oldu. Gerçekten efsane. Arkadaşlar bu arada maceraya çıkacağımızı söylemiştim. Bir tane kendimize tekne yapacağız. Teknenin içine sandık bırakabiliyoruz. Hemen bir tane normal tekne yapalım. Sonrasında bir tane sandık yapıyoruz arkadaşlar. Bu tekneyi ortaya üst tarafına bir tane sandık bıraktığımızda çok değişik bir tane tekne oldu elimizde. Bakın çok enteresan duruyor. Bir tane su var mı buralarda? Burada bir tane deremiz var arkadaşlar. Buraya bırakalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bırakabiliyoruz mu? Atınca mı oluyor? Nasıl oluyor bu? Bir şey diyeceğim. Bunu nasıl bırakacağım ben? Aa bir dakika. Yanlış mı yaptım yoksa? Yanlış yapmış olamam ya. Bir dakika. Heh. Aa bu ne böyle? Arkadaşlar kocaman bir şey oldu. <laughs> Ben bunu bu kadar gerçekten çok büyük oldu ya. <laughs> Vallahi var ya. İnanılmaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur. Dur dur dur. Arkadaşlar gerçekten büyük oldu. Şuna bakar mısınız? Bir de bunun en büyüğünü yapacağız ilerleyen bölümlerde. Gerçekten efsane olacak da. Mesela ben bunun içine bir şeyler bırakabiliyor muyum? Yo, hani ben buna sandık bıraktım. Arkadaşlar ben bunun sandığını nasıl bulacağım? Bunun sandığı gitti. Ben anlamadım. Bak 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 şeye bak. Arkadan bir şey çıkartıyor. Kabarcık çıkartıyor. Bir dakika. Aa tamam, böyleymiş. Şimdi anladım arkadaşlar. Eğiliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz. İşte böyle eşyalarınızı vesaire bırakabiliyorsunuz. Bunun yelkenli olanları var. Onları da yapacağım. Gerçekten süper. Yani böyle kürek çekmemize gerek kalmayacak. Tamam, bu teknemiz şimdilik şöyle dursun bakalım. Kaç kişilik bilmiyorum. Bayağı fazla kişi sığar buna. 1, 2, 3 kişilik falan olabilir.
Şimdilik bu teknemiz burada kalsın. Kimse çalmaz umarım. Arkadaşlar bu arada yapmamız gereken bir tane daha koltuk var. Onu size göstereyim. Hangisini isterseniz yorumlara yazarsınız. Şimdi arkadaşlar bize şey lazım. Neydi ismi bunun? Bir dakika. Aha, yün lazım da yünü nereden bulacağız? Kurt çabuk koş. Çabuk koş. Bir tane şey yün bulmalıyız. Çabuk. Keşke kesmeseydim ya bu şeyi, koyunu. Bir dakika, burada yün alabileceğimiz bir tane koyun var mı? Aa varmış. Tamam tamam. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Seni bir kırpalım. Kaç tane oldu? 4 tane oldu. Tabii ki bunun rengini kırmızı yapacağım arkadaşlar. Çünkü evimizin çoğu yeri kırmızı olduğu için en azından uyumlu olsun. Burada da bir tane varmış. Bakayım. 5 tane oldu. Bize birazcık daha lazım. Aha! İleri tarafta bir tane. Aa! Şunlara bakın. Bir şey diyeceğim. Bizim korumacı tutmuş buradan satın. Bir dakika, ne? Steve'ler buradan mı geliyormuş? Ben bunlara para verdim ya. Allah, bu ne böyle? Dur sakin ol dostum. Dur bakalım. Aa şuna bakın. İleride bir şey var. Vallahi ileride bir şey gördüm. Sonra kayboldu, gördünüz mü? Bakayım. Allah, bunlar ne böyle? Merhaba. Aa goblin bunlar. Ateş koruması mı? Arkadaşlar şu zırhlara bakar mısınız? Bu goblinler şey Nether için goblinler galiba. Arkadaşlar ölümsüzlük totemi falan zümrüt veriyor bir tane şeye. Gerçekten çok enteresan. Bak bak burada da var bir tane. Gel bakalım sen nesin? Gel buraya. Darbe 6 mı? Ben burada bir tane yaratık gibi bir şey gördüm. Ve burada görmüş olduğunuz gibi çok enteresan goblinler var. Bu goblinler arkadaşlar Nether'a gittiğimizde işimize yarayacaktır. Tamam, bunlar burada dursun. Bu Steve'ler de onları korur zaten. Bu ne? Ha, bu ne? Patla. Mayın gibi bir şey galiba. Neyse gidelim arkadaşlar. Bunlarla çok uğraşmayalım. Gerçekten çok enteresan. Bak buralarda da var. Gerçekten çok değişik şeyler var. Ya bir anda ışınlanma, korkuyorum ya. Aha bu ne? Uçan bir yaratık gibi bir şey mi bu? Merhaba. Ana şuna bakın. Cırcır böceği. Aha öldürdüm. <laughs> Evet, cırcır böceğini öldürdük arkadaşlar. Niye yaptım bilmiyorum ama bir anda korktum ya. Belki ısırabilirdi. Lan benim köpeğime saldırıyordun az daha. Gel bakalım buraya. Zaten bizde bu kazmadan vardı arkadaşlar. Çok fazla işimize yaramayacak. Bu gobline de ihtiyacımız yok artık <laughs> diyelim. <laughs> Ama ileride ihtiyacımız olabilir. Hemen gidelim arkadaşlar. Ben bir şey yapacaktım ya. Ben ne yapacaktım? Bak ne yapacağımı unuttum. Gerçekten arkadaşlar ne yapacağımı unuttum. Galiba bir şey yapacaktık. Aynen aynen koltuk yapacağız. Evet, bir tane koltuk yapacağız. Çünkü bize yün lazım. Kaç tane oldu? 6 tane oldu. Bunları kırpabiliyoruz mu? Kırpamıyormuşuz. Burada başka koyunlar var mı bilmiyorum ama sol tarafta sanki bir tane gördüm. Hemen arkadaşlar o koyunu da bir kırpalım. Bir tane kırmızı gül alacağız. Kırmızı renkte yapacağımız için. Gel bakalım buraya. Seni de kırptım. Güzel. Şimdi gidelim craft'ını yapalım. Gerçekten güzel bir koltuk. Bu bitkiler çoğalıyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Ben anlamadım ama yani her seferinde daha da fazla yakına geliyor. Orman bize doğru geliyor olabilir. Ona dikkat etmek lazım. Benim crafting table'ım buradaydı. Bir tane kırmızı boya. Sonrasında bunun etrafını yünler ile kaplıyoruz. Niye olmadı bu? Aa bu böyle oluyormuş ya. Bu böyle oluyormuş da bize birazcık daha kırmızı boya lazım. Aa niye? Bu normalde diğer türlü olması lazım. Bunun craft'ı falan mı değişti? İki tane kırmızı yün gerekiyordu. Ben boşu boşuna o kadar koyun topladım. Koyun kırptım. Zamanım boşuna gitti ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu da bize bir ders olsun. Craft'ını unutmamak gerekiyor. Kırmızı yünden bir tane halı yapıyoruz. Halıyı yaptıktan sonra galiba şöyle yapacaktık. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ki yanlış hatırlıyor da olabilirim. Tamam aynen. Aynen böyle görmüş olduğunuz gibi bir tane koltuk yapıyorsunuz. Sonrasında buna halı bırakabiliyorsunuz.
Halıyı bıraktığınızda daha da rahat ve konforlu oluyor. Şuraya bir tane bırakacağım. Bir dakika, bunlar dışarıda dursun. Evin içinde daha da güzel durur bunlar. Bakayım. <laughs> Aa, şuna bakın. Allah, bir şey patladı. Baksanıza, sanki birazcık küçük olmuş gibi ama sen bunda uyu artık ya. Dur bakalım seni oraya <laughs> götürebilecek miyim? Git bakalım. Git bakalım. Tamam, senin yerin artık burası, tamam mı? Tamam, bir dakika, yukarıda bir şeyler patladı. Galiba arkadaşlar bu Sky Fragment mıdır nedir? Hani diğer bölümlerde bulmuştuk ya, galiba o patladı da. Aa, burada tamam. Evet, bunlardan ne yapılıyor hala bilmiyorum. Buraya da bir yemek masası falan bırakalım arkadaşlar. Şöyle yemek masamız olsun. Şimdilik burada dursun. Aklımıza başka bir yer veyahut da koyabileceğimiz başka bir yer yaparsam onu bırakacağım. Çünkü içerisi birazcık böyle kalabalık olsun istemiyorum. Sen birazcık daha ileri gider misin? Git bakalım. Tamam tamam. Evcil kurtumuzun da koltuğu oldu. Tepesine de çıkmazsın ya. Neyse neyse, ben çıkarttım da bir dakika. İn aşağı. İnmen lazım, dur. Oğlum in aşağı bakayım. Oğlum in aşağı. Tamam. Birazcık daha, tamam. Evet, tam oturdu şu anda. Bu seni yerim ben ya. Vallahi birazcık al sana et vereyim. Tamam, çok fazla yeme, tamam mı? Dur, otur yerinde hemen. Hemen kalkıyor gidiyor ya. Geç bakayım şuraya. Geç bakayım. Birazcık daha git. Tamam. Tamam heh. Tamam, otur yerinde. Sakin ol, efendi ol. Tamam, al. Bir tane de atayım. Acıkırsan oradan alıp yersin. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten güzel bir bölüm oldu. Kendimize bir tane evcil hayvan aldık. Ayrıyetten koruma Steve'lerin nereden geldiğini öğrendik. Goblin bulduk ve kendimize çok güzel eşyalar yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Bu arada bu donmuş Steve'ler, yani yaprak olarak donmuş Steve'ler var ya, onlar arkadaşlar kayboldu ve köyde iki defadır dükkan açılıyor ve başımıza bir iş gelmiyor. Allah Allah. Kesin siz sonradan patlatacaksınız şeyleri, belaları falan ama Allah, yemin ederim bak vallahi yani bari sözüm bitseydi. Gerçekten sözüm bitseydi. Bu ne? Elinde kılıç var bunun. Git. Git. Vallahi var ya, kağıt çıktı ya. Yemin ederim sözüm bitseydi bari ya. Bir anda saldırmaya başladı. Ben anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.